Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Önemli bir soru çözeceğim size şimdi. Aralarında asal sayılar soruları gelebiliyor. Mesela bu tarz bir soru bizim için önemli, TYT ve AYT'de önemli bir soru tipi olacak. Soruyu okursak A artı 3 ile B eksi 2 sayıları aralarında asal sayılardır. <clears throat> 5A eksi 7B artı 29 eşittir 0 olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Bunun pratiği var arkadaşlar. Pratiği şu. 5A diyorsa verilen bu 5A artı 3'ü bizim 5 ile çarpmamız lazım. Eksi 7B diyorsa yukarıya eksi 7 ile çarpmamız lazım. Bakalım bakalım ne gelecek. Arkadaşlar şöyle dağıtalım içeriye. 5A artı 15 buradan geldi. Bunu içeriye dağıttım arkadaşlar. Eksi 7B artı ne geldi? 14 geldi. Peki bu ifadenin tam son halini yaparsak 5A eksi 7B artı 29 neye eşitmiş? 0'a eşitmiş. Demek ki bu çarptığım ifade de 0'a eşitmiş. Bu eksi 7'yi öbür tarafa alırsam ifadede 5 parantezinde A artı 3 eksi 7 parantezinde B eksi 2 diyelim. Bakın A artı 3 ile B eksi 2 zaten aralarında asal diyor. 5 ile 7 de aralarında asal. O halde yapacağınız şey şu. A artı 3'ü 7'ye eşitlemek. B eksi 2'yi de 5'e eşitlemek. B eksi 2'yi de 5'e eşitlemek. O zaman A buradan 4 gelecek. B buradan 7 gelecek. A ile B'nin çarpımı 28 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar.